Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ımm, sizlerle The Sims iki oynamak isteyenler için bir kısa video çektim, çektim, çekiyorum. <laughs> Im, Bu videoda ım, Sims iki All in One oynamak isteyenler fakat e, bulamayanlar var. Mesela ben de bulamıyordum. E, çok arayıp buldum. E, ben şu an indirdim. Gayet güzel oynuyorum. Videoları da atıyorum zaten. Ee, Bayağı eğlenceli yani. Ee, ben de size linkini vermek istedim. Bunu kesinlikle hiçbir şekilde sizin e, crack yapmanıza gerek yok. Kendiliğinden crack yapılmış bir oyun. Ee, link videonun altında var arkadaşlar. İlk önce bu linki açtığınızda e, burada istediğiniz şeyi açıyorsunuz. Burada pasaportu, ay, pa-, <laughs> pasaport ne ya? Burada size şifreyi veriyor, password veriyor. Buradan istediğiniz yerden bir, iki, üç, dört, beş tane seçenek veriyor. İstediğiniz herhangi bir yerden tıklıyorsunuz. Ben mesela Turbo falan ondan ya da Mega, Mega'dan al-, almıştım arkadaşlar. Mega'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Pasaport, password diyor. Pasaportu taktım bu arada. İşte bunun aynısını yazıyorsunuz. Bu şekilde. Yazdıktan sonra, e, size böyle link veriyor. Bu linke tıkladığınız zaman indirmeye anında başlıyor. E, bu şekilde. <laughs> Tam ekrandan çıkabilir miyim? E, burası doluyor. Sonra bu link çıkıyor. Bunu tıkladığınız anda burada inmeye başlıyor. Birinci partı bitirmiş oluyorsunuz. Sonra onun ikinci partını yüklüyorsunuz ve orada, e, setup'a tıkladığınız anda oyun yükleniyor ve anında başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. E, sizinle bunu paylaşmak istedim. Umarım yardımcı olmuşumdur. İyi oyunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.